31 Mart 2024 yerel seçimlerine tam bir ay kaldı. Bu süreçte seçim çalışmalarına hız kazandıran Cumhur İttifakı AK Parti Konak Belediye Başkan Adayı Ceyda Bölünmez Çankırı, 1. Sanayi Sitesi'ndeki oda ve esnaf ziyaretlerinin ardından Ege TV'ye konuştu.
Vekilim, 1. Sanayi sitesindeyiz. Uzun zamandır da koşturuyorsunuz. Nasıl gidiyor? Nasıl bir fotoğraf çıkardınız Konak'la ilgili? Ne izlenimler elde ettiniz?
Ya size geçen sefer de belki sahadaki izlenimleri söylerken milletvekili olarak biz bu şehirde çok iş yaptık. Gerçekten çok insana dokunduk. Çok problemi çözdük ama yereldeki problemler şu anda sahaya indikten sonra gördüğümüz maalesef kangren olmuş çok sıkıntı var. Yani bugün birinci sanayi sitesindeyiz. Hafta başı gıda çarşısındaydık. Her gün Kemeraltı'ndayız. Yani İzmir'in Konak'ın her noktasında problemli her yerde bilgimiz dahilinde şu an gördüklerimiz belki hiç yaşamadıklarımızı görmeye başladık. Çünkü ben birinci sanayiye daha önce de gelmiştim. Evet, birinci sanayinin problemleri var. Birinci sanayinin bizim çözebileceğimiz problemler anlamında biz zaten altyapısını oluşturmuştuk. Geçmiş dönemde Necip Nasır milletvekilimizle beraber burada kurulan bir kooperatif ve alınan başvurularla, ama burada yerelde çözülmesi gereken, belediyenin çözmesi gereken problemlere şimdi şahitlik ettiğimizde aslında çok daha kısa sürede yapabilecekleri, hatta buradaki insanların istediği hani bir günlük, o sadece 10 Kasım'da bir Atatürk büstünün etrafının temizlenip orada o gün ataya duyulan saygıyı o temiz ortamda yapmak istemeleri bile bence hani çok ufak bir şey. Yani o kadar ufak bir şey ki yani artık şu melez şeyini söylemiyorum bile. Buradaki harmandalı çöpünün toplama tesislerini söylemiyorum. Otopark sıkıntısı, yani her dükkanın önünde çok ciddi bir otopark sıkıntısı var. Dükkanların fiziki şartları burada çalışmak için hiç uygun değil. İnsanlar buraya farklı ilçelerden geliyorlar. Ulaşım anlamında çok büyük sıkıntıları var. Ama bunları tabii biz yerelde çözebileceğimiz şu anda projelerle geliyoruz İnşallah. Buradaki o projeleri hayata geçirmekle inşallah Konak'ta büyük hizmet edeceğiz. Ben şimdi diyorum, ben 1000 tane burada iş yeri var. Bu 1000 tane iş yerinin çalışma şartlarının iyi olması benim için burada alacağım 1000 tane tabela vergisinden çok daha kıymetli. Vatandaşımızın ailesiyle geçireceği bir saat fazla vakit bile burada Paha biçilmez bir durum. O yüzden bizim için önce her zaman böyle dedik, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Buradaki insanlara güzel hizmet verelim ki burada Konak'ta en azından yaşamak için bir merkez haline gelsin.
Anladığım kadarıyla yerel seçimde gezdikçe sorunları daha da yani yerel seçim olduğu için sorunlar daha fazla konuşulmaya başladı. Projeler de arttı gibi geliyor bana.
Evet, aynen.
Hamza Başkan'ın projelerine ek olarak sizin de konağa entegre edeceğiniz projeler, böyle başlıcalarını bir iki tane anlatır mısınız bize?
Evet. Biz inşallah 5 Mart'ta sizi de buradan davet ediyoruz. Saat 11'de lansmanımız olacak. O zaman orada Hamza Başkan'ın zaten o bütün ana projeleri açıkladı aslında ve kendisinin açıkladığı ana projelerin çoğu Konak'ta. O yüzden ben diyorum ki benim güçlü çıkmam için Hamza Bey'in de çıkması lazım. Bizim beraber bir ekip olarak iş yapmamız lazım. Ben de kılcal damarlardaki sıkıntılı olan yerlerdeki problemleri çözeceğim Konak'ta. Buranın en öncelikli problemlerinden hangisi, hangi mahalle için ne varsa onunla ilgili projemiz var. O zaman açıklayacağız.
O zaman şunu sorayım, tamam.
Spoiler vermiyoruz.
5 yılın sonunda konakta biz neyi görmeyeceğiz?
Çok şeyi görmeyeceksiniz, çok da güzel şeyler göreceksiniz. İlk bir senede, belki bir sene, iki senede hiçbirinize görsel olarak bir şey veremeyeceğiz. Çünkü altyapısını, mutfakta hazırlayacağımız şeyler var. Ama sonrasında 3. yılın sonunda ben inanıyorum ki herkesin mahallesinde, konağa farklı ilçelerden geldiğinde göreceğiniz hizmetler var.
Vekilim, en son olarak da şunu sorayım. Madem geziyorsunuz, sorunları dinlediniz. Vatandaştan size karşı nasıl bir sinyal geliyor? Yani yerel seçime yönelik.
Vatandaş artık kendi oyunu çantada keklik bir oy görmüyor. Vatandaş artık hizmete oy vereceğim diyor. Çünkü 20 yıldır aynı şekilde aynı kişilere, aynı sisteme oy verildi ve burada hiçbir zaman bunun karşılığını görmediler. Ben hani kendime, partime inanılmaz bir teveccüh olduğunu görüyorum ki sizler de basın olarak da duyuyorsunuz zaten.
Duyuyoruz, görüyoruz.
<laughs>
<laughs> Biz bir şeyler görüyoruz. Bakalım ne olacak.
Evet, siz de gördüklerinizi ara sıra söyleyin canım.
<laughs>
Bizim de mazotumuz bu yani. Ha?
O zaman çalışmaya devam vekilim.
Değil mi? Durmak yok, yola devam.
Durmak yok, aynen.
Hep beraber inşallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Ceyda Vekil seçim çalışmalarını hemen arkamızda sürdürüyor. Yanımda da AK Parti Trabzon Milletvekili ve yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ayşe Sula Köseoğlu var. Hoş geldiniz vekilim.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Ben İzmir'e Ceyda Vekilime destek için geldim aslında ve hem alan taraması da yapmak. Daha önce İzmir'e Defalarca geldim ama bu gelişimde de gördüm ki İzmir'de değişen hiçbir şey yok yani. Gerçekten.
Onu soracağım aslında vekilim size. Şimdi Trabzon'la İzmir farklı iller. Hani Trabzon'da siz hizmet ediyorsunuz, İzmir'e geldiniz, gördünüz. Yani o bahsedilen muhteşem İzmir'in profilinin yanında sizde nasıl bir görsel oluştu?
İzmir aslında gerçekten şehir olarak inanılmaz bir şehir. Denizin en güzel karayla buluştuğu şehirlerden bir tanesi ama bütün bu muhteşemliği süsleyebilecek en ufak bir estetik güzelliğe sahip değil. Yani yerel yönetimlerin katabileceği tüm imkanlardan yoksun bir şehir. Ben çok üzüldüm açıkçası. Yani Trabzon, bütün İzmir'deki arkadaşlarımızı bir Trabzon'a gel. Çok basit bir kıyaslama yapacağım. Yani ben kış günü Trabzon'un merkezinde, meydanında her tarafın çiçeklerle donatılmış, yaşama sevincinizi artıran bir şehir olarak ben orada buluyorum. Her vesileyle koşarak Trabzon'a gidiyorum çünkü yaşama sevincimizi artıran bir şehir. İzmir'de baktığımızda belediyecilik anlamında asgari hizmetlerin bile yapılmaktan çok eksik olduğunu gördüm. Bugün sanayi sitesindeyiz. Yani arkamızdaki kokudan durmak mümkün değil ve insanlar bu yazın bu koku daha da artarak devam edecektir ve insanlar bu koku içerisinde ekmeklerini kazanma telaşı içerisinde. Yani hepimizin asgari insani yaşam koşullarına ihtiyacımız var ve hangi şehirde yaşayarsak yaşayalım yerel yöneticilerden özellikle bu yaşam alanımızı, yaşam kalitemizi artıracak, işte yaşanılabilir bir şehir oluşturacak mekanlarda bizim yaşama ihtiyacımız var. Ama İzmir'de çok üzgünüm açıkçası. İzmir için üzgünüm açıkçası. Çünkü yerel yönetimlerin birinci hedefi siyaset yapmak değil aslında. Yerel yönetimlerin birinci hedefi halkın yaşam alanlarını, yaşam konforunu artıracak hizmetleri gerçekleştirmek. Ben Kordon'da bir SGK'nın misafirhanesinde kalıyorum. Önüne çıktım, inanamadım. Yani şöyle orada Arnavut taşlarından oluşmuş araç trafiğinde taşların arasında işte 10 santim, taşların yüksekliğinin 20 santim boşluk içerisinde simetrik olmayan yükselişte yürüyemedim. Yani buradan araçların nasıl geçtiğini inanamıyorum. Dün bir arkadaş dedi ki ben 2 günde bir lastik patlatıyorum dedi. Lastik getiriyorum. Tamirci arkadaşlarımız da diyor ki yollar böyle olduğu için ben kendi aracımı dahi her gün burada bakıma alarak yürüyorum. Yani çok şehrin merkezi, şehrin vitrin yüzü aslında orası. Bugün sabah Kültür Park'a gittik. Orada bir çalışma için muhteşem güzel bir coğrafya. Ama mesela Kültür Park'ta çiçek ve peyzaj olmayacaksa nerede olacak ben anlamadım yani. Çok basit bir şey. Yani çimlerin bakımına bakıyorum. O kadar bakımsız, o kadar kötü ki. Yani bu kadar muhteşem bir güzellik var bu şehirde. Muhteşem bir alan var. Ama bu güzellikleri kullanabilecek, değerlendirebilecek bir irade yok maalesef. Bu Bana göre yani İzmir, İzmir'den ibaret bir şehir değil. İzmir Türkiye'nin en güzel şehirlerinden bir tanesi ve hizmetin en iyisini hak eden bir şehir. Lütfen İzmir'in hizmetle buluşmasına İzmirliler bir fırsat versin. Beğenmezlerse 5 yıl sonra bir seçim daha var. Herkesin iradesi elinde, sandıkta bu iradeyle seçimi, başkanı değiştirebilirler. Ben Ceyda Vekilimle ilgili de bir şey söylemek istiyorum. Beraber vekillik yaptık. Beraber ikimiz de genel merkezde yerel yönetimler başkan yardımcısıyız kendisiyle beraber. Vekillik tecrübesi var 3 yıl ve anahtarın nereden, hangi sorunun hangi kapıyla hangi anahtarla çözüleceğini çok iyi bilen bir tecrübesi var 3 yıldır. Ve burada bütün bakanlıklardan o kurduğu ikili ilişkilerle alanda da görüyorsunuz. Yani alandaki çalışmasından insanlarla kurduğu diyaloğu ve ilişkiyi görüyorsunuz. Aynı ilişki Ankara'da da var kendisinin. Network ağı, iş çözme potansiyeli çok yüksek. Ayrıca bunun dışında yerel yönetimler başkan yardımcısı olarak biz 81 ildeki belediyecilik uygulamalarını gördük. Onlarla ilgili çalıştık. Onları koordine ediyoruz hala da. Yani Ceyda Vekilim hem milletvekili artıları hem de yerel yönetimlerdeki o tecrübesiyle buraya çok ciddi katkı verebilecek bir insan. Hem Hamza Başkan'la beraber çok koordineli ve İzmir'i şaha kaldıracak bir hizmeti ortaya koyacaklar. Hem de kendisi bireysel anlamda hem konağa hem İzmir'e çok katkı verebilecek insan. Lütfen İzmir bu fırsatı değerlendirsin. Lütfen İzmir Ceyda Başkan'a bu seçimde bir şans versin.
Çok teşekkür ederim vekilim. Tekrar hoş geldiniz İzmir'e. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler, hoşça kalın.
Hoşçakalın. Sağ olun.